dört ay sürecek duruşmalar boyunca Silivri'de kalma imkanı varken sırf eziyet olsun ve etkili savunma yapamasınlar diye, her ay farklı cezaevlerine sevk edilecekler. Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarının sıfır altı sıfır dokuz iki bin yirmi iki tarihinde Silivri cezaevinde başlayacak ve tahminen yüz seksen gün süreceği öngörülen duruşmaları süresince, verilecek her arada bir sonraki duruşmaya kadar eski kaldıkları cezaevlerine nakledilmelerine karar verilmiştir. Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nün verdiği bu hayret verici kararın uygulanabilmesi, ne hukuken, ne fiilen ne de vicdanen mümkün değildir. Sayın Adnan Oktar, Silivri'ye yaklaşık bin iki yüz elli kilometre uzaklıktaki Erzurum Dumlu bir nolu Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda tutulmakta, diğer sanıklar ise Bandırma, Burhaniye, İzmir, Kocaeli, Kırıkkale, Tekirdağ gibi ülkemizin çok farklı noktalarındaki farklı cezaevlerine dağıtılmış durumdadırlar. yetmiş ayrı sanığın, her bir duruşma için bulundukları cezaevlerinden her seferinde çıkış kayıtlarının yapılması, jandarmalar nezaretinde, yol boyunca elleri kelepçeli, demir kapılarla kapalı sıkışık havasız kutulardan oluşan ring araçları ile Silivri cezaevlerine nakledilmesi, ardından on günlük duruşma sonrasında bu sefer de Silivri cezaevinden çıkış kayıtlarının tekrar yapılarak, yine jandarmalar ve ring araçlarıyla eski cezaevlerine nakledilmesi, tahminen iki veya üç haftalık aralıkla bu işlemlerin sürekli olarak tekrarlanacak olması, akla ve vicdana çok uzak, alenen zulüm ve eziyet maksatlı bir karardır. Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarına, ya her iki üç haftada bir yüzlerce kilometre yolu, adeta demirden kutuları andıran ring araçları içinde elleri kelepçeli olarak gitmek, ya da SEGBİS sistemiyle duruşmalara katılmak ve iki yüz otuz beş sanıklı davada bizzat duruşma salonunda bulunamadan, etkili bir savunma yapamamak seçenekleri dayatılmaktadır. Böyle bir uygulamanın sanıkların savunma haklarını kısıtlamak, onlara eziyet etmek, mevcut rahatsızlıklarını artırmak hatta can güvenliklerini tehlikeye atmaktan başka bir anlamı yoktur. Hem hukuk, hem de insaniyet bakımından verilecek en uygun karar, tutuklu sanıkların, tüm mahkeme sürecinin tamamlanmasına kadar, getirildikleri Silivri Ceza İnfaz Kurumları kampüsü içinde kalmalarının sağlanmasıdır.